Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda yani güzel bir video sizlerle birlikte. Şu an başlık ve kapakta gördüğünüz gibi <clears throat> bunu Osmanlı yapmaya çalışacağız. Amacımız bu. Gereken toprakları alacağız teker teker ve dünyanın içinden geçeceğiz. Evet. Hemen hemen amacımız sizlerle beraber amacım bu. Videoları çok hızlı konuşuyorum, niye bilmiyorum. O yüzden sakin sakin yavaş yavaş oynayalım. <clears throat> Şu an aşırı fazla kişinin ilişki geliştirmeme gerek yok. Aslında olabilirdi bir tane ittifak alsak elimize. Çünkü herkes ilişkilerimiz çok kötü. Herkes sövmüş zaten bize. Saygı yok ki saygı. Saygı yok bize saygı. Saygı olsa iyi olur. Öyle sattılar. İran'dan gram uğraşmak istemiyorum. O zorlayacak. Zorlayabilir. Uğraşmak istemiyorum işte kral. Evet, şimdi birazcık zaman oyundan niye çıktım anlamadım bu arada. Nasıl çıktım lan az önce ben? Bir daha çıkabilir miyim? Tamam, çıktım diyorum. Neyse. <clears throat> Videodan devam edelim. Evet. Güzel bir para birimimiz oldu. Bence ilk de Afrika taraflarına doğru gitmek istiyorum. İlk de Afrika taraflarına doğru gidelim. Irak falan iyi halletmemiz lazım onları. Buna aşırı bir ordu gerekmeyecek zaten. 2-3 ordu bassam bile yeterdi. Evet, hadi bakalım savaşımızı ilan edelim şuna. <clears throat> İnşallah güzel bir bölüm olur. İnşallah sevilir. Bilmiyorum. Ama bu kaç bölüm sürecek onu ben de bilmiyorum. <clears throat> Kaç bölüm sürer acaba? Böyle bir merak var. Tamam, hızlı bir şekilde halledelim. Tura atladık yanlışlıkla ya.
Güzel alamayacağız ama. Tamam, aldık, güzel. Bununla savaşımızı bitirdik. Hızlı bir şekilde bunun topraklarını almak istiyorum. Sonracığıma şöyle hepsini şuraya yollayalım. Yani iyi gidiyoruz herhalde. Yine de iyi gidiyoruz. Şuradan hızlı bir şekilde. Buradan araştırmaya veriyorum paramı. Biraz araştırma yapalım. İşimize yarayacak. Biraz turu atlayalım. Tamam. Ama para kalsa şu anda. Bunu kapat. Bunu da kapat. Bunu 20, bunu da arttır. Şimdi bize gereken topraklar neydi? Irak'a doğru devam edelim direktmen. Ermenistan'ı almaya gerek yok. Irak'ı alalım. Hiç de sevmiyormuş bunu. Her an savaşı ilan edebilir zaten. Şu an beni seven ülke yok ki zaten. İran seviyormuş. İyi. <clears throat> Bunlara bir ara nefret duygusu var. Duygusu var anasını. Bu ne ya? Neyse. Irak'a gireceğiz. Almanya. İşte bunu beklemiyorduk. Bunu beklemiyorduk. Aslında gidip alabilirim ama bununla uğraşmak da istemiyorum. Limanı yok değil mi? Limanı var. İstese gelebilir. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Net. Şuraya falan çıkabilirler askerleri. Nereye saldıracak oğlum bu? Şu an boş yere iş açtı başımıza ya. Oha, çıktı yere bak, delirirsin ya. 5000, 6000, 7000 her türlü alırız herhalde orayı. Tamam, aldık. Yani teknolojimiz iyi kardeşim. Teknolojimiz iyi. İyi savunma yaptık. Kabul etmeyecek yani. Aa, kabul etti lan. Adam geldi adam. Şu an 58 teknoloji olmuş. Aslında hiç teknolojim yoktu ama yokmuş ama neyse. Ufaktan asker basmalara geçelim.
Irak'ı alsak yeter. Hepsi ortaya göndersem mantıklı. Gönder gönder gönder. 50 bin 60 bin ordu tamam. Tam 60 bin ordumuz var. Yani resmen. Rastgele dizeceğim kral. Önem vermeyeceğim. Gerek yok çünkü. Yarı yarıya böl. Tamam. Irak'ı da aldığımıza göre. Güzel. Da sevmiyormuş bizi. Ben de onu sevmedim. Hatta ben ona küfür ettim ya. İşten. <clears throat> Ne ara? O aslında bitmemişti oğlum. Ben niye askeri ilerletemedim onu anlamadım. Orayı demiyor demek onu anladık. Buralara asker gönderelim. Böyle asker. Önemli oğlum bunlar. Anladın mı? 4K'lık şuraya gitsin. Şuradan yarısı buraya gitsin. Lübnan'ı alalım o sıra. Bir işe yarayalım. Her türlü bu salağı alacağız zaten. Çok kolay oldu oğlum ya. Bebelak. Bir de halen de dayanıyor yani. 10-20 asker atıyor yine de var ya. Tamam bitti. İnşallah bitti. Ne, kuvvet gerekirse kuvveti de alalım. Evet. Eğer bu Osman'ı yaktıktan sonra şöyle bir şey yapalım. Dünyayı ele geçirelim. Çok daha mantıklı. Tek dünyanın içinden geçelim yani.
Kuveyt de güçlü ama. Oğlum 0 puanım var. Nasıl aldın? Ha, tamam düzeldi. Evet, biri İran'a giriyor. Fena hem de. Yapabileceğim bir şey yok benim. Giren giriyor kardeş. Ellemeyeceğim. İlişkilerim kötüleştirmiş. Kötü. Hindistan giriyor. Zaten Hindistan alamayacak. Onlara bir asimile. <clears throat> Evet. Güzel ilerleme oldu. Her an savaş ilan ederse çok kötü olur bizim için. Bir saldırmazlık paktı istiyorum. Tabii ki de kabul etmiyor. Yani beklediğim bir şey zaten. Ama 100'ü ama bir devlet falan mı aldı? Ay nasıl 161 ekonomi? Adam güçlü kardeş. Neyse. O kadar fetih yapıyoruz bence ondandır diye kaynaklanıyor. Düşünüyorum. Bak tam şu anda İsrail'e girsek kimse anlamaz bence. Yok ya, kim anlayacak? Hadi Ürdün'e mi girelim? Ürdün mü girelim? Ürdün. Ya Kuveyt tamam, yanlış karıştırmamışım. Buna girsem hadi girelim. Herhalde oradan ordu getirmez diye düşünüyorum. Öf. Sıktı şu an, gerçekten canım sıktı ya. Şu an gerçekten canım sıktı. Tamam. Vazgeçtim, canım sıkmadı şu anda. Hızlı bir şekilde bunlardan barışalım. Osmanlı bizim elimizde kardeş. Biz Türk gençliğiyiz. Ne alaka anlamadım. Hızlı. İkisini de alalım. Bu savaşı eskiden yaptıkları savaşa sayarlar. Ne yapayım kral, lazım yani. Osmanlı için çok lazım devlet. Artık bir <clears throat> kendimize bir sağlam alalım. Değil mi? Yanlış mı koç? Kendimi bir sağlam almak istiyorum.
Evet. Artık bir oturalım aşağı. Çok fetih yaptık. Biraz teknoloji falan basarız. Asmelerimizi yaptık. Şu an zaten bizi oyunda seven yok. Yani şu kadarcık kişi seviyor sana. O da fazla falan olmadığı için. Mesela bu mesela bize çok fena sevmiş. Bu mesela. Ve bunları ileride görüşeceğiz zaten. Zaten bütün Avrupa sevmiyor bizi. Bir bu hariç var ya. Bütün Avrupa bize nefret oluyor. Nefret ediyor. <clears throat> Aslında şuradan şey yapabilirim bu arada. Buradan değiştir diyeceğim. Bak buradan değiştir. Şuradan geri şunu kursa bak. Cumhuriyeti kuralım geri. Geri cumhuriyetimizi kuralım. Eski topraklarımızı almaya başladık. Cumhuriyeti kurarız ya da daha sonra. <clears throat> Ben teknoloji çünkü teknolojide bayağı gerideyim. O ne gerideyim ha. Cidden gerideymiş. Yani buradaki sıralamada birinciyim aslında ama ne de gerideyim. Tamam, kendisi kapattım. Ben de bir de bunlarla biraz ilişkilerimi geliştirmem lazım. Polonya tabii Ukrayna'nın içinden geçecek. Şu an kaç dakika oldu bilmiyorum ama uzun olsun, güzel olsun diyorum. Abi bunlar benden, bunlar ne istiyor ya? Ben zaten bunu alacağım da yani ne bileyim. Zaten ben bunu her türlü alacağım. Mısır biraz sıkıntı. Mısır'la savaşmak istemiyorum. Suudi Arabistan'la her an savaşa girebilirim. Oy oy, Endonezya mı yoksa anana. Sövmek yok. Kabul etmiyor. Şaşırmamıştım zaten. Da Fas. Harika. En azından herkes savaş ilan etsin de kurtulalım bunlardan. Oo, Fas niye reddetti? Ekonomi sanki benden fazla. Of. Gelecek çıkartma atacak. Buraların şeyi nasıl çok kötü. Paramız da yok. Oyunda ikinciyiz. Düşüyoruz gitgide. Bunları <clears throat> barışmam lazım ya. Hile yapmak istemiyorum cidden. Gereksiz. Bekleyeceğiz çıkartma gelecek mi diye.
Ya da barışacaklar. İkisinden birisi. Tam barış. Endonezya siz barışmıyor çünkü benden bile güçlü olabilir. Adamın ekonomisi çok fazladır kesin var ya. 190 dediğim gibi. Güçlü bir ülke. Tamam neyse ya. Barış mı istiyorsun koçum? Lütfen barış iste. Hadi barışalım. Olmaz. Buralarda 2 dakika asker basalım. Hızlı bir şekilde. Oğlum bekle, kontrolleri kaybettim. Neyse. Girebileceğim ülke Suudi Arabistan, çünkü onu zaten alacağım. Mısır falan daha sonra sallarsın, daha iyi olur. Şunlarla şöyle iyice bir asker basmak istiyorum. Aynen artı 3 kaldığı için. Birazcık daha basın, hatta bizim nüfusa da ihtiyacımız var. Bayağı nüfusumuz az. Neyse. Artık gelirimiz eksiye düştüğü için askerlerimizi toplayalım. Oy, olmadı kral bu. Suudi Arabistan'la da savaşa girdik. Of, şimdi olmaması lazım ya. Kral şimdi olmaması lazım. Ha yok ya, zaten asker izlemeyeceğim. Denesem mi? Ya basabildiğim asker bu Afrika ülkesi resmen anasını. Sonra burada yüksek bir ordu basma ihtimalim yok. Evet.
Neyse arkadaşlar, bunu da öbürkü bölüm bırakalım. Ama bu vatan bölünmeyecek anlamına gelmiyor. Bu vatan bölünmeyecek kardeş. Şu an atlıyorum turu. Oyun kaydedilsin diye. Bir dahaki gün sizlerle beraber buraları içinden geçeceğiz sizlerle beraber. Teknolojimiz yani kötü olmasa da iyi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bunun içinden geçeceğim. Şimdi buradan haberini vereyim size. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like ederseniz beni sevindirirsiniz. Like atın yeter benim için. Hadi bay bay.